Konsept bu. Ben bunu çekmem lazım çünkü uzun zamandır ağırlık yapmıyorum. Burada başladı mı? Kayıtta mıyız? Ya gözümün hizası bu yani. <laughs> Arkadaşımla, yakın arkadaşım daha doğrusu benim spor programımı yapmaya çalışacak ama yapamayacak tabii.
Elimden geleni yapacağım. Ayak uydurabilirsem çok mutlu olurum.
Bugün beraber spor yapıyoruz. Şu an ısınıyorum daha.
Evet. Ya. Al abi tut. Isın bakalım. Evet, alta biraz şey koyabiliriz istersen. Step, step.
Bravo. Bravo. Son geldi. Son. Hop. Hop.
Eğer bir tık fazla kilo koyarsanız patlatırsınız beli.
Götünüze güvenmiyorsanız squat yapmayın.
Kilo deadlift yapabileceğini düşünüyorsun.
50 kilo demek istiyorum.
50 kilo. 50 kilo.
İddialı mı? Evet.
İddialı biraz.
Bunu bozma lütfen. Girdi bak.
Bilun Hanım şu an sinir krizi geçiriyor. Ağırlıklar fazla geldi. Aslında farkında değil.
Evet.
Sen sor.
Tamam, kaç kilo kaldıracaksın? Ego lifting bu işte zaten dediği gibi hocanın da.
Leg press'te çok iddialıyım. Minimum 240 kilo rahatlıkla kaldırabileceğimi düşünüyorum.
Diğer
Aa, dedim sana ben. <laughs> Abi ne oldu? 240 atıyordun tutuyordun.
Kalkmaz. Bilen arkadaşıma desteğe gelmiş bulunmak. Yoksa benim ağırlık antrenmanım orada var. Ben zaten 300 kilo, 280 kilo bench press giren insanım.
Biliyorsun Enes.
Gözlerim doldu. Şu an ağlayabilirim artık.
Yaparsın be,
Biraz daha kaldı. Biraz daha kaldı. Sıkıştırıyor.
Yavaş. Sıkıştır.
İndirmedi hocam. İndiriyor bu kadar. Tamam, doğru.
Değiyor abi. Ya. Bek ya. Evet.